Dam üstüne şu serer leyli loy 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 loy. Bir yok kimse alelim nenni de kınalım nenni de selam nenni de nenni.
Herkese selamlar, merhabalar. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Hoş geldiniz. <clears throat> Herkese selamlar. <laughs> Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız? Tabii ki dinleyebilirsiniz hocam. Teşekkürler. Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bakayım şöyle kimler var, kimler yok, tanıdığımız, bildiğimiz. Süper. <clears throat> Şimdi bugün selamlar, teşekkürler. İyiyim, sağ olun hocalarım, arkadaşlarım. Şimdi bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle durum sorusu çözeceğiz. iki bin on sekiz sınavındaki durum sorularını çözeceğiz. Neden YouTube'dan yapmadık? Güzel bir soru. Hava inanılmaz, e, böyle şey yağışlı, internette de sıkıntılar oluyor. İnternet böyle bir, e, rahat güzel çekmiyor. O yüzden de şey yapmadım. E, YouTube'dan yapmadım. Gider mi der ne olur ne olmaz diye. YouTube'dan değil buradan yaptım. Aynen kayıt oluyor. YouTube'a yüklenecek ders. Merak etmeyin. Şimdi bugün sizlerle beraber sevdiğim bir soru tarzı. Gerçekten Y D T'lerde seviyorum ben bu soru tarzlarını. Hoşuma gidiyor. Ee, durum sorusu çözeceğiz sizlerle beraber. Bakacağız nelere dikkat edeceğiz, nasıl çözeceğiz. Özellikle çevirilerine bakacağız. Şöyle ilerlemeye çalışacağız. Tabii ki bizim bu soru tarzlarında asıl önemli olan ifadelerimiz neler? Zarf ifadelerimiz. Bu niye bu kadar kalın? Zarf ifadelerimizde biliyorsunuz ki dikkat edeceğiz. Burada bizim için önemli olan, bu soru tarzında asıl önemli olan tamamen bize verilen paragrafı anlamak değil arkadaşlar. Bizim için önemli olan şu son cümlede sen şöyle söylesen, hani nasıl söylersin diye sana yönelttiği kısımda son cümleye dikkat etmem isteniyor aslında benim için. Çünkü ben oraya ait bir şey aramam gerekiyor. Yani mesela sana demiş ki şöyle yaklaştırayım soru. Bir tane yaklaştırsam çok mu büyük olur? Yok, gayet iyi. Kendimi de şöyle çeksem bence hiçbir problem sorun kalmayacak. Hı. Şimdi bana bak demiş ki frustrated. Ne yapacağım? Yani bana diyor ki hüsrana uğramış, böyle sinirli, hüsrana uğramış bir şekilde sen e, sinirli bir şekilde sen eleştirmek istesen senin arkadaşına geç kaldığı için sen söylersin şunu, böylece de sen şunu söylersin. Yani ben sinirli bir ifade arayacağım. Bak, sinir olmama ait neden sinirlendiğimi burada bana açıklıyor. Neden sinirlenmiş? Bak, bir yere geç kaldığı için ben sinirlenip eleştirmek istiyorum. Ben ne söyleyeceğim, bunu arayacağım. Biliyorum trafik her zaman korkunç. Hani bu civarlarda, orada her zaman burada korkunç olduğunu biliyorum. Özellikle günün bu saatlerinde, bu zamanlarında. Bir sinirle eleştirmiş misin? Bak hayır. Eğer sen eee, planlasaydın, eğer sen böyle önceden önceden planlamış olsaydın, sen ne yapardın? Bıra- e, ne yapardın? Evden daha önce çıkardın. Geç kalmış olmazdın. Bak, bir eleştiri var, bir sinirleniyorum. Yani daha önceden plan yapmış olsaydın, evden daha önce çıkmış olsaydın, planını yapmış olsaydın geç kalmazdın. E, Geç kalmış olmayacaktın. Bak bu olabilir. Neden diyor düşünmüyorsun? Bir sonrakinde hani bir sonrakinde neden düşünmüyorsun metro kullanmayı neden düşünmüyorsun? Etkilenmezsin, trafik tarafından etkilenmezsin. Bak burada sen bir öneriyle geliyorsun. Neresi bunun sinirlenmiş hali? Gitti. Gerçekten keşke e, ne yapılabilseydi? E, trafikte bizim şehrimizde trafik problemiyle baş edilebilseydi, daha çok baş edilebilseydi, daha çok uğraşılabilseydi. E, burada bir sinir var mı? Yok. Gitti. Okey. Ee, diyor ki ürünler, gıdalar burada her zaman e, ne yapılmıyormuş? Servis edilmiyormuş. Zamanında servis edilmiyormuş. Bak bu sefer de ürünlere geçtim. Yani ben onu geç kaldığı için eleştirmiş olmadım. Bak bu da gitti. Yani aslında bu, bu soruyu çözerken bakın şurayı okumadım. Burayı okumadan sadece şu sarıyla çizdiğim yere odaklanarak bulmuş oldum. Ha, her zaman mesela bana şuradaki niçin sinirlendiğimi söylemiş olmayabilir. Bak burada ben geç kaldığım için sinirlendiğimi bildiğim için artık parçada neden geç kaldığını ya da şuradaki sinirlenme olayımı, geç kaldığını biliyorum ya, geç kaldığım için neden sinirlendiğimi anlattı. Yoksa tüm paragrafı okumam aslında doğru olurdu ama bana burada nasıl söyleyeceğimi ve neden sinirlendiğimi söylediği için direkt şıklarıma bakabildim. Yani aslında siz tüm metni değil, aslında size verilen son cümleyi anlasanız, şurada nasıl söyleyeceğini bilseniz aslında hiçbir problem kalmayacak. Yani çok rahat bir şekilde sorularınızı çözeceksiniz. Bak ne söylemiş? Sen ve bir arkadaşın ne yapmışsınız? Bir supposed to, yani böyle bir e, yemek yemeyi planlıyor musunuz? Bir restoranda hani böyle varsayıyor musunuz? Senin arkadaşın da yirmi dakika sonrasında geç varıyormuş ve söylüyormuş trafik yüzünden olduğunu. E, senin şehrinde normal olan trafik yüzünden olduğunu söylüyormuş ve sen de sinirli bir şekilde geç kaldığı için onu eleştireceksin. Çok güzel uydu mu? Çok güzel uydu cevabımız.
Size tavsiyem benim, bakın bu soru tarzları için sizlere tavsiyem tüm metni anlamaktan ziyade şuraya odaklanmak, sinirli söylediğine, yani aslında sana verilen son cümleye odaklanmak asıl beni yönlendiren, şıklara yönlendiren kısım olduğu için, yani çünkü senin olay karşısında nasıl tepki vereceğin değil, senin olay karşısında son cümlende ne söylediyse ona, ona yönelik bir şey arayacağın olduğu için iki bin on altıdan itibaren, bakın iki bin on altıdan itibaren, hatta daha da önce durum soruları hangi sınavdan itibaren başladıysa oturup bütün soruların son cümlelerini iz-, incelemenizi tavsiye ederim. İşte mesela neler gelmiş? Yazarım. İşte sinirli bir şekilde gelmiş. Mesela yazarım. Ne yapıyor musun? Onlarla aynı fikirde değil misin ve kibarca söylüyor musun? Mesela yazarım. Bütün burada gelen, karşıma gelen nasıl söylediğim, beni nasıl yönlendirdiğine dair söylediği her şeyi not ederim. Çünkü bütün sınavlarda gelecek, dönecek olan şey konu değişir. Söyleyeceğim şey değişmez. Söylediğim tür değişmez. Ya kaba bir şekilde söylerim, ya eleştirerek söylerim, ya kibarca söylerim, ya işte, e, onu üzerek söylerim, onu sinirlendirerek söylerim. Ama yani hep söylediğim tarz ifadeler aynı olacağı için ben olsam bütün, e, çıkmış L Y S kısmı da dahil olmak üzere L Y S sınavındayken de L Y S, Y D T bütün sınavları oturur incelerim. Nasıl gelmiş karşıma hepsine bir oturur bakarım. Size tavsiye edebileceğim kısım budur. Geldim diğer soruma. Bak bana demiş ki sen onlarla aynı fikirde değilsin. Ne hakkında? Gıdanın kalitesi hakkında onlarla aynı fikirde değilsin. So, bu yüzden de sen ne yapıyorsun? Kibar bir şekilde söylüyorsun. Bak aynı fikirde olmadığını kibar bir şekilde söylüyorsun. Tamam. Peki neymiş? Olayı bir anlayalım bakalım. Demiş ki sen ve senin arkadaşların bir yemek yemeye gidiyorsunuz. Senin arkadaşların, e, onların, e, yani böyle lezzetli bulduğu, e, gittikleri yerde hepsini, onların hepsini buluyorlar, lezzetli buluyorlar. Ama sen memnun olmuyorsun. Onunkilerle memnun olmuyorsun. Yani onların fikirleriyle, e, memnun değilsin, memnuniyetsizsin. Ve onlarla aynı fikirde olmadığını da kibar bir şekilde di-, dile getiriyorsun. Bak ü-, yani yemekler terrible, korkunç. Bak korkunç diyerek kibar mı demiş olursun? Hayır, en büyük yani korkunç yani çok kötü diyorsun. Olmaz. Bu restoran çok disappointing. Yani ne diyor? Benim için hani hayal kırıklığına uğratıyor. Bu restoran hayal kırıklığına uğratıyor. Özellikle de eski dekorları ve yavaş servisi. Heh, bak burada olay patlar. Burada kibar bir şekilde söylüyor olabilirsin ama ürün kalitesiyle ilgili değil.
Yemeğin kalitesiyle ilgili değil. Bak dekoru ve hizmetini eleştirdin. Gitti. Memnun oldum seninle e, yani senin yemeğinin hepsine, yani senin yemeğine katıldığın için memnunum ama söylemeliyim ki e, hani çok da benimkiyle mutlu olmadım, hoşnut olmadım. Bak seninle bir yemeğe katıldığım için, senin yemeğine katıldığım için e, hepinizin yemeklerini beğendiğinize memnunum ama şunu söylemeliyim ki ben memnun olmadım. Bak memnuniyetsizim, hayal kırıklığına uğradım birazcık diyorsun. Ne kadar güzel söylüyor. Memnun olduğunu, önce onların memnun olduğunu, yani onlar adına memnun olduğunu, sonrasında da kendi memnuniyetsizliğini dile getiriyor. Bu güzel. It appears ne gibi görünüyormuş? Bizim hiçbirimiz gıdaları, yani bizim hiçbirimiz sevmedik. Yemekleri hiçbirimiz sevmedik gibi görünüyor. Let's go, başka bir yere gidelim diyor. Hepimiz sevmedik değil. Bak burada onlarla aynı fikirde değilim sadece. Ben gittim. Gerçekten üzgünüm ama I won't be joining. Sana katılmayacağım. Bu restoranda tekrar sana katılmayacağım. Burada hani restoranta bir daha seninle gelmeyeceğim diyorum. Üzgünüm ama bir restoranta bir daha seninle gelmeyeceğim. Bir kere onlarla aynı fikirde olmadığımı kibar bir şekilde. Ceyhan mı daha kibar, Edirne mi daha kibar? Ceyhan daha kibar. Geldim diğer soruma. Bak bu bir tık daha uzun bir cevap olacak. Bak sen ne yapacaksın? Deneyeceksin. Empati kurmayı deneyeceksin. Onun durumuyla empati kurmayı deneyeceksin ve ne söyleyerek ona ne söyleyerek bakalım. Şimdi ve console, onu ne yapmaya çalışıyorsun? Teselli etmeye çalışıyorsun. Teselli ederek, onu teselli ederek ve onunla empati kurarak. Yani aslında ben burada olumlu şeyler söylemem gerekiyor. Değil mi? Empati kuracağım ve bir de ne yapacağım? Onu diyelim ki sen bunu anlamasan bile, e, teselli etmeyi anlamasan bile olumlu empati kuracağım için olumlu bir şeyler söylemem gerekebilir. Peki. Senin arkadaşının annesi bir hastanede ve neye ihtiyaç duyuyor? Yani neye ne yapılması gerekiyor? Hemen bir ameliyat olması gerekiyor acilen. Senin arkadaşın da annesinin sağlığı hakkında endişeleniyor. Sen de empati kuruyorsun ve onu teselli ediyorsun. Senin annenin ameliyatı e, neymiş? Büyük büyük bir ameliyatmış ve e, tamamen iyileşme şansı da çok az gibi görünüyormuş. Çok az gibi görünmesi empati kurduğunu ve onu e, teselli ettiğini mi gösterir? Gitti. Doktorlar ve hemşireler bu hastanedeki çok iyi eğitilmişler. Eğer bir ameliyat gerekiyorsa eminim ki e, bu hastane Bu hastaneyi seçerdim. Hani eğer ameliyat olmam gerekseydi bu hastaneyi seçerdim. Yani sen burada hastaneyi övmüş oldun. Bir empati kurmuş olmadın ki, değil mi? Bu bir kalsın. Neden diyor senin anneanneni başka bir doktora götürmüyorsun? İkinci bir seçenek olarak niye başka bir doktora götürmüyorsun? Bu yardımcı olabilir mi? Senin daha iyi hissetmene yardımcı olabilirmiş. Bak sen burada bir öneri veriyorsun. Ne teselli ediyorsun ne empati kuruyorsun. Gittim. Biliyorum, zor olduğunu biliyorum. Sevdiğin birinin hasta, sevdiğin biri hasta olduğunda zor olduğunu biliyorum ama eminim operasyon iyi geçecek. Senin annen de daha iyi hissedecek kısa zamanda. Bak, empati kuruyor. Ne diyor? Nerede empati kurdu? Zor olduğunu biliyorum. Sevdiğim biri hasta olduğunda zor olduğunu biliyorum. Empatiyi kurdum. Nasıl teselli veriyorum? İyi geçecek ve annen kısa zamanda iyi hissedecek. Süper. İşte aradığım ifade bu. O zaman Bursa'da patladı. Edirne'ye de hemen bakayım. Aslında benim arkadaşım Jane'in annesi aynı operasyonu üç kez oldu ama o hala çok acı çekiyor. Şimdi bu cesaretlendirmek mi, empati kurmak mı ya da onu teselli etmek mi? Hala acı çektiğini söylemek teselli etmek olur mu? Olmaz. Bu da gitti. O zaman cevabım ne olmalı? Denizli olmalı arkadaşlar. Geldik buradaki sorumuza. Şimdi hemen şöyle bir baktım. Yine her yer çizildi. Şöyle bir baktım. Sen ne yapıyor musun? Sincerely. Sincerely yani benim için böyle içten, içtenlikle. İçtenlikle. Sen içtenlikle yani olumlu şeyler arayacağız şıklarda. Sen içtenlikle özür diliyor musun? Senin arkadaşına bir özür söylüyor musun? Özür diliyor musun arkadaşın için? Ve söylüyor musun ki e, senin make up oluşturacağını, hani onun için yapacağını söylüyor musun? Telafi edeceğini. Aslında make up for, make up to, make up for. Make up for ne demek? Bu son E Y D S'de de çıktı. Compensate for. Nerede geldi bunlar? Bak bu E Y D S, son yapılan E Y D S sınavında geldi. O kadar önemli bir kelime. Telafi etmek anlamında kullandığımız önemli phrasal verb'lerimizden telafi etmek ve telafi edeceğini söylüyor musun? Özür diliyor musun ve telafi edeceğini söylüyor musun? Peki bakalım. Sen aniden fark ediyorsun ki sen tamamen unuttuğunu fark ediyorsun birdenbire. Dün senin, e, en iyi arkadaşının doğum günüydü. Dündü. Dündü. Senin en iyi arkadaşının doğum günü dündü. E, dün olduğunu unuttuğunu fark ediyorsun. Çünkü sen çok meşguldün. Çalışıyor olduğun için çok meşguldün. Tamam.
Ve bunun içinde ne yapıyorsun aslında sen özür diliyorsun, içten bir şekilde özür diliyorsun ve telafi etmek istediğini söylüyorsun. Peki bakıyorum şimdi. I am so sorry. Çok üzgünüm. Unuttum. Senin doğum gününü unuttuğum için çok üzgünüm. Düşündüm onu e, yaz, yaz olduğunda, yazda olduğunu düşündüm diyor. Yaz ayında, yaz mevsiminde olduğunu düşündüm. E, burada telafi edeceğini söyleyen bir ifade var mı? Yok. E, diyor ki böyle içtenlikle kalpten özürlerim senin doğum gününü unuttuğum için. Let me take you dinner to celebrate. Bak kutlamak için hadi diyor beraber yemek yiyelim. Bak telafi etmeye çalışıyor mu? Yemek yiyelim derken aslında evet bak mantıklı gibi görünüyor. Bu bir kalsın mı? Kalsın. Sonrasında diyor ki üzgünüm, unuttum ama anlamıyorum neden neden bazı insanlar böyle e, doğum günleri konusunda çok diyor obsesif takıntılı oluyor. Obsesif takıntılı oluyorlar anlamıyorum diyor. E burada ne böyle adam gibi özür diliyorsun ne onu telafi eden bir şey söylüyorsun. Gitti. Forgive me. E, diyor ki e, forgive me hani beni affet ne yapmadığı için not buying. Sana bir diyor hediye almadığım için beni affet. Sevdiğim bir hediye almadığım için beni affet. Hani gelecek yıl kutlayalım. Bir kere içten bir şekilde özür dilemiyorsun. Hediyesini beğenmediği için yani sevdiği bir hediye olmadığı için özür diliyorsun. Bir de seneye kutlayalım diyorsun. I didn't mean şu anlama gelmez. Senin doğum gününü unutmam. Yani şu anlama gelmez. Bu hafta çok yoğun ol, çok yoğun olduğum, çok yoğundum. Yani senin doğum gününü unuttuğum anlamına gelmez. Çok yoğundum diyor. E burada ne telafi etmesi var? Hani bir kibarca böyle içten de bir özür değil. Burada ne yapıyorsun? Diyorsun ki içtenlikle kalpten diyor özür diliyorum diyor. Gel diyor doğum gününü diyor. Şey kutlamak için bir yemek yiyelim diyor. O yüzden cevabımız ne olmalı hocalarım? Bursa. Geldim sonrasında da elli sekize son sorumuza geldik. Peki hemen yine son cümlemi, son kısmımı çizeyim şöyle. Diyor ki you are ashamed of what do you did? Ne yaptığı konusunda mahcupmuşsun. Sen mahcup musun yaptığın şey konusunda mahcup musun ve özür diliyor musun senin öğretmeninden? Yaptığın şeyden mahcupsun, utanıyorsun. Be ashamed, e, ashamed. Bir şeyden utanıyorsun, mahcupsun ve senin öğretmeninden de özür diliyorsun. Peki ne yapmış olabilirsin? Önce bak gel mahcup olduğunu ve özür dilediğin yeri bulmaya çalışalım. Sonra bakalım. Diyor ki it is a shame. Ee, Yani benim annemin desteklememesi çok yazık. It is a shame. Yani çok yazık. Çok kötü bir şey. Benim annemin desteklemiyor olması çok kötü bir şey. I won't ever. Yani burada senin yaptığın şeyden utanmanı gerektiren ne var? Hiçbir şey. I regret lying to you. Sana yalan söylediğim için e, pişmanım. Pişmanım. Ama bu benim alışkanlığım ve e, ona yardım, ona bir şey yapamam, yardım edemem. Neden diyor e, did you call? Annemi neden aramıyorsun? Bak, öğretmenden özür dilemiyorsun. Yani yaptığın şeyden utanıp bu benim huyum diyorsun bir de. Olur mu? Olmaz. Üzgünüm. I shouldn't have lied. Yalan söylemeseydim iyi olurdu. Gerçek is şudur. Gerçek, ben bilgisayar oyunu oynadım. Ödevlerimi yapmak yerine bilgisayar oyunu oynadım. Yalan söylemeseydim iyi olurdu. Bak, üzgünüm diyorsun, sorry diyorsun ve güzel bir şekilde aslında hani özür diliyorsun. Söyleyebilir miyim? Bu bir kalsın. Sorry, üzgünüm. Ee, sana gerçeği söyleseydim iyi olurdu ama söylemedim. Ee, ama sen would have been worried about. Benim annem hakkında endişelen, endişelenmiş olacaktın. Annem hakkında niye endişeleneyim? Senin yaptığın bir şeyden dolayı sen utanıp öğretmenden özür diliyorsun. Annen hakkında niye öğretmenin endişelensin? Gitti. Özür diliyorum senden diyor. Ne yapmadığım için. Ee, bu e, yani teslim etmede e, handing, yani görevi teslim etme etmediğim için özür diliyorum ama diyor sen e, ne yapmışsın? Onu bitirmek için çok az zaman vermişsin. Yani bir de öğretmeni suçluyorsun zamanı az verdiği için. Bu da olmaz. O zaman en iyi söyleyebileceğim ifade Ceyhan. Bak, sadece yine nereden çıkarttım? E, son cümleden çıkarttım. Peki şöyle bir yine paragrafı yine de bir okuyayım, bana ne söylemiş? You couldn't hand in. Sen senin e, görevini, ödevini zamanında teslim etmemişsin. Bu yüzden de yalan söylemişsin öğretmenine. Senin annenin hastanede e, hasta olması hakkında yalan söylemişsin. Diğer günde, bir sonraki günde senin öğretmenin doğruyu açığa çıkarmış ve o telefon açmış senin annene. Bu yüzden de sen yaptığın şeyden utanıyorsun ve ne yapıyorsun? Ee, özür diliyorsun. Üzgünüm, yalan söylemeseydim iyi olurdu. Gerçek şu ki ödevimi yapmak yerine bilgisayar oyunu oynadım diyorsun. İşte söylemem gereken tüm ifade bu. Dikkat etmem, odaklanmam gereken tüm ifade neresi? Cümlemin sonu, paragrafımın son cümleleri. Eğer buraya dikkat edersem, eğer ben buradaki ifadeleri bilmezsem e, rahatlıkla soruyu çözemem. Ama son yere dikkat edersem rahatlıkla sorularımı gördüğünüz gibi çözebiliyorum. Hem de doğru bir şekilde hepsini beşte beş yaparak çözebilirsiniz. Sizlere tavsiyem dediğim gibi iki bin on altıdan itibaren alın tüm sınavları önünüze, açın, bir bakın bakalım neler gelmiş. Bak mesela bir eş, e, ashamed of. Sen bunu bilmezsen bu soruyu çözemezdin.
Sen işte sallıyorum sincerely bilmezsen soruyu çözemezdin. Aç bir bak bakalım neler sorulmuş sana. Neler vermiş şimdiye kadar bak iki bin on altıdan itibaren iki bin yirmi üçte dahil tüm sınavlarda neler sormuş. Aç bir bak. Ondan sonrasında da soruların hakkında hiç sıkıntı yapmadan paragrafı anlamasan dahi bilmediğin kelimeler olsa dahi rahatlıkla sorunu çöz. Anlaştık mı? Bence yapmanız gereken ilk iş bu. Bir de şimdiye kadar çıkmış bütün bu Y K S dildeki kelimeleri dikkat etmek ve özellikle de nereye dikkat etmek? Ee, zarflara dikkat etmek. Atacağım hocam. Yenisi geliyor. Hemen bugün paylaşacağız. Merak etmeyin. Anlaştık mı? Yarın yine ders, e, olacak. Bu sefer herhalde Ece hocamla. Ece hocamla. Benim bu haftaki derslerim, YouTube derslerim bitti. Anlaştık mı? Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Rica ederim. Ne demek? Rica ederim. Siz de kendinize iyi bakınız. Bir sonraki haftaki derslerimizde görüşmek üzere hocalarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi hoşça kalın. Görüşürüz.